Ne oluyor abi? Ben bu ormanlarda takılmayı sevmiyorum.
Bana para atar mısın?
Adam roket atıyor. Girme girme, roketi var.
Nerede ya roket? Ananı sikeyim.
Aldın mı?
Mayın koymuş pezevenk. Şurada biri bana can verebilir mi? Gel gel mi gitme, bana can ver.
Dur kaldırıyor oğlum dur.
Ha, veriyor. Biz kuzenimizden kuzenimizden medet umduk da adam koştu gitti ya.
Nerede ya?